Köpeğiniz veya kediniz artık yanlış yerlere işemeyecek veya dışkılamayacak. Bir kez uygulayın ve bu sorun bir daha asla yaşanmayacak. Şimdi şunu yapın. Bir kap alın ve içine 100 ml alkol ekleyin. Ben 70'lik alkol kullanıyorum ama siz başkasını da kullanabilirsiniz. Yani buraya 100 ml alkol koyun. Şimdi tercih ettiğiniz esansı seçin. Tamam mı arkadaşlar? Ancak narenciye olduğu için okaliptüs esansını tercih edin. Köpekler ve kediler narenciye kokusunu pek sevmez, değil mi? Sonra 2 kaşık ekleyin. Bu harika çünkü hayvanı uzaklaştırırken hoş bir koku da bırakır. Ayrıca nötr deterjana da ihtiyacımız var, değil mi? 150 ml buraya koyun. Şimdi iyice karıştıralım. Şimdi yarım limon kullanacağız. Dediğim gibi evcil hayvanlar narenciye kokusunu sevmez, değil mi? Şimdi buraya yarım limon sıkın. Bunun evcil hayvanınıza zarar vermeyeceğinden emin olun, tamam mı? Burada sadece koku var. Bu ürünlerin kokusundan hoşlanmazlar. Bunu yaptıktan sonra evcil hayvanınızın yanlış yerlere işemesi sorunu bitecek. Şimdi iyice karıştırın. Son olarak 150 ml su ekleyip iyice karıştırın. Kolaylık için bir sprey şişesi kullanın. Bizim için uygulaması çok daha kolay. Bir huni alıp tüm karışımı buraya koyacağım. İyice kapatın arkadaşlar. Kullanıma hazır. Bu karışımı hayvanınızın işemesini istemediğiniz yerlere günde 2 kez sıkın. Halı, masa, araba lastiği veya kapı olabilir. Bazen komşunun köpeği gelip kapınıza işeyebilir. Bunu kullanabilirsiniz. Eminim sorununuzu çözecektir. Dediğim gibi, endişelenmeyin. Bu, evcil hayvanınıza zarar vermez. Limon ve okaliptüs kokusu onları uzak tutar. Çünkü narenciye, değil mi? Bu koku onları çok rahatsız eder. İşte bu kadar. Bunu evinizde yapın. Eminim çok memnun kalacaksınız.